Ben Sultan II. Abdülhamid Han. Osmanlı İmparatorluğu'nun 34. padişahı ve 113. İslam halifesi olarak 1876 ila 1909 yılları arasında hüküm sürdüm. Abim 5. Murat'ın akıl hastalığı nedeniyle tahttan çekilmesi sonucu padişah ilan edildim. Tahta çıktığımda Osmanlı İmparatorluğu büyük bir bunalım içindeydi. Tahta çıkar çıkmaz Kanuni Esasi adlı ilk Osmanlı Anayasasını ilan ettim ve Meclisi Mebusan'ı açtım. Böylece birinci Meşrutiyet dönemi başladı. Ancak bu dönemde Rusya ile girdiğimiz 93 Harbi'ni kaybettik ve Berlin Antlaşması ile çok büyük topraklar kaybettik. 1878'de meclisi kapattım. Bundan sonra tekrar mutlak monarşi yönetimine geçtim. Bu dönemde devletin iç ve dış güvenliğini sağlamak için çeşitli reformlar yaptım. Halifelik makamını siyasi bir araç olarak kullandım. Avrupa devletleriyle de denge politikası izledim ve onların arasındaki rekabetten yararlanmaya çalıştım. 1908 yılında İttihat ve Terakki'nin başlattığı ikinci Meşrutiyet Hareketi'yle yeniden meclisi açmak zorunda kaldım. 1909 yılında tahttan indirildim. Selanik'e sürgüne gönderildim ve daha sonra İstanbul'a getirildim. 10 Şubat 1918'de vefat ettim.